Bastığı yeri titretiyor, sen ona bak!
Olmaz öyle şey, yemen lazım.
Ay, çocuğa sert davranma.
Psikolojik bir olay.
Psikolojik olay değil, cinsolojik olay.
Nermin Denizci, Yeşilçam'ın büyülü dünyasında adeta bir peri masalının anahtarı gibiydi. O Doktor Civan'ımın Asiyesi olarak ekranda parlıyor.
Hadi sen de çık. Kapıyı da kapa.
Şabani filminin yıldızı olarak izleyiciyi büyülü bir yolculuğa çıkarıyordu.
Buyur abla çay.
Ah, sağ ol Şaban. Bu ses kısıklığı mahvedecek beni. Nasıl sahneye çıkarım bilmem.
Şendul Şaban'da Nebahat,
Verir verir, sen bir de Tatar böreğini dene. <laughs> Aman nazar değecek vallahi.
Çapkın Baba'da Sevim,
Sen değil miydin pavyondaki sevgilisinin yanından hiç ayrılmaz diye?
Kınalı Hanzo filminde Sevda.
Kes! Beco'ya dua et. Bunu iç cebine koy. Elin de üstünde olsun. Babam hazır mı dediği zaman hazırım de.
Her rolün altından muhteşem oyunculuğu ve içtenliğiyle kalkıyordu. Bir bakışıyla binlerce duyguyu anlatabilir, bir gülüşüyle izleyicinin yüzüne tebessüm kondururdu. Her sahnesi izleyenleri büyülü bir dünyaya taşıyan sihirli bir dokunuş gibiydi. 13 Kasım 1955 tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Nermin Denizci adını bu büyülü şehirde annesi Hikmet Gül'ün gölgesinde buldu. Hikmet Gül, Yeşilçam'ın ışıltılı perdesinde parlayan yetenekli bir kadındı.
Hayırlı sabahlar!
Hayırlı sabahlar! Hayırlı sabahlar!
Ah, ne kadar güzelsiniz! Sizinle iftihar ediyorum! <laughs>
Nermin annesinin izinden gitmek üzere doğmuştu. Adeta kader onu sanatla örmüştü. Nermin Denizci sadece bir sinema oyuncusu değil, aynı zamanda solist, oyuncu ve söz yazarıydı. İstanbul'un sokakları tıpkı Nermin'in içindeki merak ve coşku gibi rengarenkti. Henüz 6 yaşında annesinin setlerine küçük adımlarla adım atarken makyaj kokusu ve setin tozlu dokusunu solurdu. Ancak annesi işe gitmek zorunda kaldığında küçük kız yalnız kalır. Sessizce gözlerinden yaşlar süzülürdü. İşte tam o anda melodilerin büyülü dünyası ona seslenir. Küçük elleri ritmi yakalar ve dans etmeye, göbek atmaya başlar. O masum bakışları içindeki coşkunun, içindeki müziğin en saf halini yansıtırdı. Nermin'in sesi o yıllarda bile büyülüydü. Henüz 9 yaşındayken Çakıl Gazinosu'nun perdeleri aralandığında mikrofon Nermin'in minik ellerinde yankılanmaya başladı. O güçlü, etkileyici sesiyle türkülerin duygularını en derin noktalardan yakalar, dinleyenleri kendine hayran bırakırdı. Nermin Denizci'nin hayatı annesinin izinden gitmekle kalmadı. Kendi melodisini de buldu. O İstanbul'un karmaşasında, müziğin ve sanatın büyülü dünyasında var olmaya devam etti. Hayat bazen doğuştan gelen yeteneklerle başlar. Fakat gerçek zafer o yeteneğin üzerine kazılan deneyimlerle inşa edilir. Nermin Denizci sadece doğuştan gelen bir yetenek değil, aynı zamanda azmi ve kararlılığıyla parlak bir yıldız olma yolunda ilerleyen bir sanatçıydı.
Sanatın sihirli dünyasında dans ederken nota nota, adım adım büyüdü. Konservatuvarın derin sularında yüzmek onun müziğe olan aşkını daha da besledi. Bale dersleriyle dansın zerafetini öğrendi. Bedenini müziğin ritmiyle uyumlu bir hale getirdi. Yeteneklerini mükemmelleştirmek için her gün, her adımda çalıştı. Ancak hayat güzelliklerle dolu olan bir masal gibi değildi. Küçük yaşlardayken ailesinin ayrılığı gibi acı gerçeklerle yüzleşti. Nermin Denizci, anne Hikmet Gül'ün omuzlarında büyüdü. Annesi onu ve iki kız kardeşini sevgiyle büyüttü. Güzel bir gelecek vaadiyle büyütmek için çabaladı. Sinemanın büyülü dünyasına geçiş yapması zor olmadı Nermin Denizci için. Daha çocuk yaşlardayken sinemanın büyülü perdesinde yer aldı. Ancak gerçek başarı onun ilk ciddi rolünü üstlendiği zaman geldi. Süreyya Duru'nun yönetmenliğini yaptığı, Zeynep Değirmencioğlu'yla başrolünü paylaştığı Kül Kedisi isimli film onun kariyerinde dönüm noktasıydı. İki üvey kardeşten birine hayat verir bu filmde ve filmdeki üvey anne ise gerçek hayatta öz annesi olan Hikmet Gül'den başkası değildir.
Mıymıntı mıymıntı kül kedisi gibi oturun hala. Solucan gibi bir kız geldi, prensi elinizden aldı. Ama anne ne yapalım?
Kız öyle güzeldi ki.
<laughs> Güzelmiş.
Çocuksu duruşu, sakin ve durgun halleri sebebiyle bu kızdan bir şey olmaz, sinemada yapamaz diyenler olur. Ama çekimler başlar başlamaz bambaşka bir hale bürünür ve kimseyi uğraştırmadan tek planda bütün her şeyi halleder. Bu yüzden yönetmenler çok severdi onu. İşini ciddiye alır ve profesyonel davranırdı. Uzun saatler çalışır, yorgunluğunu asla belli etmezdi. 1973 yılında ise Sultan Gelin, Siyah Gelinlik ve Para isimli filmler gelir. Özellikle Sultan Gelin filminde hayat verdiği Hayriye karakteri büyük beğeni toplar.
Sen evlenince ben yaşayamam. Kendimi çaya atarım. Vallahi atarım.
1980 yılına kadarsa sinemadan uzak kalır Nermin Denizci. Bu dönemde sinemadan çok müziğe önem verir. O dönemin etkisiyle pop müzikten türkülere kadar her şeyi başarıyla seslendirir sahnede.
Dur istemem dur.
Gazinoların kıymetli isimlerinden biri olur. Daha sonraki yıllardaysa Kalmadı Huzur'un başta olmak üzere 4 adet kaset çıkarır. Hayat Sensiz Olmaz Ki, Mutluluk Sırrı, Söyleme ve Böyle Olur Mu isimli şarkıları çok beğenilir.
Aşığım, yar ben sana aşığım.
1981 yılında ise sinemaya tekrar dönüş yapar. 81 yılında Acımasız Dünya, 1982'de Tövbe ve 1983'te onu herkesin çok seveceği Fatma karakterini oynadığı Yedi Bela Hüsnü filmi gelir. Hüsnü'ye olan hayranlığı, baygın ve tatlı bakışlarıyla Oya Aydoğan'dan bile çok ses getirir.
İşte erkek buna derler. Yürüyüşe bak. Havası da caba.
Ondaki hava otomobil lastiğinde de var.
1983 yılında iki yapımda daha yer alır. Bunlar Asiye karakterine hayat verdiği Doktor Civan'ım ve mirastan pay koparmaya çalışan ailelerden birinin kızını oynadığı Çarıklı Milyoner filmleridir. İki filmde de güzelliği, zerafeti ve oyunculuk kabiliyetiyle göz doldurur.
Bana bak, elimden bir kaza çıkabilir.
Ne kazası?
Yalova kazası, Şile kazası.
Daha sonraki yıllarda Şabaniye filminin as solisti,
Buyur abla çay.
Hah, sağ ol Şaban. Bu ses kısıklığı mahvedecek beni. Nasıl sahneye çıkarım bilmem.
Fahriye Abla filminin komşu kızı,
Doğru vallahi, doğru.
Şaban Papucu Yarım'da iş adamının karısı Nermin,
Hep laf! Hani bana apartman alacaktı?
Almayacağım. En güzelini yaptıracağım.
Şendol Şaban'da Nebahat,
Bugünlük bu kadar yeter.
Çapkın Baba'da Sevim,
Tabii beceremezsin, yok babandan korkarsın, yok anandan korkarsın. Hiç bizimkilerden korktuğun yok ama.
Kınalı Hanzo filminde Sevda olur.
Evde babam. Bunun ne işi var yanında?
80'li yıllar onun bir kez daha mutluluğa kavuşacağı yıllar olur. Hayatının aşkını bulan Nermin Denizci nikah masasına oturur ve sinemayı bırakır. Bu evlilikten iki çocuğu olur. Ancak hayatın gerçek aşkını ise yıllar sonra bulur. Namık Bey'le tanışma hikayesini şöyle anlatır. Namık'la İsrail'den döndüğüm zaman tanıştım. Ben single yapmak istiyordum. Bu yüzden bizi bir araya getirdiler. Kendisi önemli bir müzisyen. Cinderella filminde oynadığım için beni hatırladı. Oyuncu olduğumu hemen anladı. İşte o gün aramızda bir elektriklenme oldu. Sonra iş konuşmak için beni yemeğe davet etti. Tanışmamızın 3. günü ise bana evlilik teklif etti. Ardından evlendik. Onda da bende de ikişer çocuk vardı. Birden 4 çocuk annesi oldum. Nermin Denizci kamera önünde olmasa da kamera arkasında ve Filmsan gibi önemli kuruluşlarda görev alarak Türk sinemasına uzun yıllar hizmet etmeye devam eder. Kendi kıyafetlerini dikecek kadar yetenekli, kendi kararlarını verecek kadar da olgun bir kadındı Nermin Denizci. Sinemaya hizmet etmek için beyaz perdenin önünde olmaya gerek yoktu. Dikiş ve tasarım işlerine sinemayı bıraktığı zamanlarda ağırlık veren usta isim, çanta, cüzdan, küpe, kolye gibi ürünler başta olmak üzere birçok özel tasarım yapar. Filmsan Vakfı'nın toplantılarında sinema için ileriye dönük atılacak adımlarda her zaman başrolde olan isimlerden biri olur. Beyaz perde için mücadele etmeye devam eder. Bir zamanlar hayat ona güller ve umutlarla gülümsüyordu. Nermin Denizci başarıları ve sevdikleriyle dolu bir dönemin zirvesindeydi. Ancak zamanın acımasız elleri bazen en parlak güneşleri bile gölgeleyebilirdi. Derken bir trajedi düştü hayatının ortasına. Dünyanın en ağır acısıyla yüzleşti. 24 yaşındaki kızı Hazal Müezzinoğlu beklenmedik bir trafik kazasında kayboldu. Hazal kendi doğum gününde hayata veda etti. Bu acı haber yürekleri paramparça etti ve tüm ülke genç yaşta kaybedilen bu güzellik için gözyaşları döktü. Basına yansıyan haber 2004 Miss Dream of the World güzellik yarışmasında Türkiye ikincisi olan Hazal Müezzinoğlu'nun trajik ölümünü bildiriyordu.
Şişli sokaklarında gerçekleşen o korkunç kazada Hazal aracın içinde sıkışarak sonsuz uykuya dalarken geride bıraktığı boşluğu hiçbir şey dolduramayacaktı. Bu acı kayıp sadece bir bireyin değil, bir toplumun yüreğine de saplanan bir hançer gibiydi. Nermin Denizci'nin güçlü omuzları artık dünyanın en zorlu acısını taşımanın yükünü hissediyordu. Acılarını sessizce yaşayan anne, kaybettiği güzellikle yaşamaya devam etmek zorundaydı. Bu hüzünlü olay, insanın hayatta karşılaştığı en büyük zorlukları aşma gücünü sorgulatan bir trajediydi. Nermin Denizci ise o günleri şöyle anlatır. O dönemi ne antidepresan, ne alkol, hiçbir şey almadan geçirmeye çalıştım. Kızımı bana Yüce Rabbim verdi. Çok sevdik onu. O doğduğunda çok sevdik. O doğduğunda 2 tane kurban kestik. Onu benden alınca da Yüce Rabbim böyle istedi dedim. Allah'ın biçtiği saat ve zaman gelmişti. Kendimi böyle avuttum. Gece uykusuzluğum hala devam ediyor. Ben de takılar, tasarımlar yapıp vaktimi değerlendiriyorum. Benim göz bebeğim olan bir şeyi kaybettim ve mezarı eşeleyip çocuğunu çıkaramıyorsun oradan. Evlat acısının tarifi yok. Annemi kaybettiğimde de hayatım başıma yıkılmıştı. 1,5 yıl işe gidememiştim. O anneden daha öteydi benim için. Ama evlada gelince o başka bir şeymiş. Bu acının hiçbir tarifi yok. Dikiş dikerek, elbise dikerek kendimi avutmaya çalışıyorum. Kızımı doğum gününde kaybettiğim için o günden sonra asla doğum günü kutlamadım. Allah hiçbir anne babaya bu acıyı yaşatmasın. Gerçekten çok zor. Çok sanatçı ruhlu bir çocuktu. Piyano çalıyor, şan dersleri alıyordu. 2 tane dil bilirdi. Ama Rabbim bu kadar zaman biçmiş. Hiçbirimiz bir dakika sonra ne olacağını bilmiyoruz. Veren Allah, alan Allah. Bunu kafaya koyunca hayata bakış açınız değişiyor zaten der. Talihsizlikler birbirini kovaladı, yıprattı ama hiçbir zaman onun içindeki gücü söndüremedi. Oğlunun trafik kazasında ölümün soğuk nefesi onu sarmıştı. Fakat yukarıdaki merhamet elleri bu kez onu yalnız bırakmadı. Oğlu hayata tutundu ve bu Nermin Hanım'a büyük bir teselli oldu. Her darbe onun güçlü duruşunu sarsa da o dimdik ayakta kalmayı öğrenmişti. Kalbi yaşadığı acıları taşımaktan yorulmuştu ama hala sevgiyle doluydu. 2017 yılında kalp anjiyosu geçirmek zorunda kaldı. Sağlığına yeniden kavuştuğundaysa biricik eşi hastalandı ve ölümden dönerek hayata tutundu. Nermin yaşamın cilvesine boyun eğdi ama hiçbir zaman kadere isyan etmedi. Yüzünden gülücükler eksik olmadı. Kalbinde iyilik hiç sönmedi. Şimdi Filmsan vaktinde sinemayı kalkındırmak için var gücüyle savaşıyordu. Hayat ona acıların en büyüğünü yaşatmıştı ama o pes etmedi. Kaybettiği biricik kızının anısını yaşatmak için mücadele etti. Her karakterde yaşamın verdiği acıları ve sevinçleri derinden hisseden bir sanatçıydı. Karanlık gecelerde Rabbine sığınarak güç buldu. Her zorluğun ardından daha da güçlenerek çıktı. Kendisine sağlıklı ve huzurlu bir ömür dilerken videomuzun sonuna geliyoruz. Diğer videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.